Milyonlarca tapu sahibi günlerdir uyumuyor. Dün bir gazeteci arkadaşım aradı. Yıllar önce aldığı konutu E-Devlet üzerinden kontrol etmiş. Nilüfer dedi, hisse bilgisi yerinde müşterek yazıyor. Dedim ki öyle bir şey olmaz. Bekle, ben de kendiminkini kontrol edeceğim dedim. Tapuma bir baktım, gerçekten hisse bilgisi yerinde müşterek yazıyor. Hay Allah, tapuma kim ortak oldu diye endişe ederken araştırmacı gazeteciliğim devreye girdi. Gece yarısı birçok kişiyi aradım. Özellikle tapudan emekli olmuş bölge müdürleriyle konuştum. Onlar da olmayacağını söylediler. Çünkü hisse bilgisi yerinde müşterek yazmasının anlamı şu. Yani bir mülke birden fazla kişinin ortak olması. Yarın bu işin peşine düşeyim, bırakmayayım derken gece yarısı hop birden o müşterek yazısı hisse bilgisi şeyiyle birlikte, yazısıyla birlikte yok oldu. Şimdi hep birlikte soralım. Düne kadar kimler bizim tapumuza ortak oldu ve dün gece ne oldu da o ortaklar birden ortaklıktan çıktı?